Ha, aradım gel dedi.
Hayırlı bayramlar anne.
Hayırlı bayramlar olsun. Teşekkür ederim.
Kızlar, annem bize kahvaltı hazırladı. Bayram kahvaltısına geldik. Ay anne, yoruldun değil mi canım benim?
Evet, hazırladım.
Ay hadi gel öpeyim. Ne anne?
Sofraya bakarsınız bakalım. Beğenir.
Hemen bakıyoruz anne.
Yapması.
Hii, canımın içi.
Yumurta melemen.
Domatesimiz, salatalığımız tabii ki. Tulum peynirimiz, peynirimiz, tereyağımız. Ay dolmayı da yapmışsın anne.
Domates tarladan.
Açamadım.
Neyi?
Hmm, nom, nom.
Balon kapağını açamadım.
Burada sucuğumuz pişecek kızlar. Ay melemen de yapmış annem. Ve tabii ki olmazsa olmazı patates kavurması.
Mantar kavurması yaptım.
Ay mantar da kavurmuş oğluşuna.
Evet.
Patates kavurmuş. Aman kızartmış kızlar. Bayıldık. Anne daha ne olsun? Ellerine sağlık canımın içi.
Afiyet olsun.
Hadi oturalım birazdan.
Ben de domatesleri doğradım.
Sen mi Murat?
Domatesleri doğradım.
Murat namazdan sonra buraya geldi. Sözde
Salatalıkları doğradım. Masayı hazırladım.
yardım edecekti anneme ama.
Ondan sonra dolmaları tabağa koydum.
Evet, sağ ol canım.
Melemene yumurta kıracağım.
Heh.
Sucuk yumurta yapacağım.
İyi hadi.
Buyurun gelin takipçilerimiz. Desteklerinizi devam ettirin. Anacığım. Aa, babama da. Babama da şey yapayım, öpeyim. Baba. Bayram mübarek olsun.
Sağ ol, sağ ol.
İyi bayramlar baba.
İyi bayramlar.
Teşekkür. Teşekkür. İyi bayramlar.
Allah tekrar erdirsin inşallah.
Tekrar ererim, ererim
Allah tekrar erdirsin inşallah.
Tekrar gene erim.
Bayramlar baba.
Sağ ol, teşekkür ederim kızım.
İyi bayramlar inşallah sağlıklı. Tekrar nasip etsin Allah.
Allah Hepimize, cümlemize.
Amin.
Cümlemize, hepimize, çoluğumuza, çocuğumuza.
Hepimize.
Evet.
Ay, Doğa. Masayı tut. Tamam. Ne yaptın kızım?
Şeker topladı.
Şeker mi topladın?
Sen babaannenin dedenin bayramı kutladın mı?
Tabii.
Anne şuna bak.
Evet çok güzel. Önce hadi bayramlaş. Elini öpülür Aliyeciğim. Önce el.
Demin öptüler Öptüler.
Ha öyle mi? Gelip öpmüşler. Tamam.
İyi bayramlar.
Dedenin de elini öptün mü?
Yok.
Hemen.
Dedeciğim iyi bayramlar.
Oo kızım benim.
Ay babam gene duygulanıyor canımın içi.
İyi bayramlar. Allah ki tekrarına erdirsin. Allah yine erdirsin.
Amin baba. Amin baba.
Amin.
Takipçilere de bir şey söyleyecek mi?
Ne?
Takipçilerime de bir şey söyleyecek mi?
Takipçiler mi?
Heh, takipçilerime de bir şey söyleyecek mi? Çekiyorum ya video baba.
He?
Video çekiyorum ya, takipçilerime de bir şey söyleyecek mi?
Ha.
Hayırlı bayramlar dilerim.
Evet.
Allah tekrarına erdirsin.
İnşallah baba.
İşleri güçleri rast gelsin.
Amin.
Çolukları çocukları hayırlı olsun.
Amin. Amin canım benim. Hadi gel kahvaltı edelim.
Başka?
Daha ne olsun? Ağzına sağlık, daha ne olsun?
Ha, başka bir şey.
Ay anne bize de verir kızlar her bayram. Ay kesenize bereket. Bütün torunları, kızları, gelinleri. Yani geline bir tane. Evet kızlar, bugün bayram. Herkesin ama herkesin bayramı kutlu olsun. İnşallah sevdiklerimizle, sağlıkla tekrarını Rabbim nasip etsin. Biz geçen gün işte bayram alışverişine anneme gitmiştik. Kayınvalidemi de götürmüştük. O da işte bir şeyler aldı. Ben de. Ay bayramın tadı işte kızlar. Şekerliğimiz hemen. Bayram harçlıkları değil mi? Böyle azı çoğu yoktur böyle düşünmek. Böyle onun bir bereketi ayrıdır. Böyle gerçekten onun şeyi çok ayrı tadı. Kaç yaşında olursanız olun yani. O bayram kahvaltısı bizde böyle bunlar. Bütün bayramlar 20 yıldır evliyim. 20 yıldır da var gerçekten. Allah hep inşallah devamını nasip etsin. Bunlar bizim için çok önemli. Çok ama çok güzel şeyler. Öyle işte kızlar. Hadi birazdan kahvaltıya geçeceğiz. Kayınvalidem de böyle şekerliğini hazırlamış. Ne güzel ya.
Ben hazırladım bunu.
Baksanıza. Sen mi hazırladın anneciğim?
Evet, babaannemle beraber hazırladık.
Oh, en sevdikleri şey.
Evet.
Kızlar şeker toplamaya gitti arkadaşlarıyla. Ay bakayım şekerlerini Aliye.
Anne şunlara bak. Hepsini binalardan topladım. Topladım değil yani. Bayramlarını kutladım, verdiler.
<laughs> Keselerine bereket anneciğim.
<laughs> Bak bu var.
Hı.
Böyle bir şey var.
İyi, herkesin mutlu bayramlar olsun. Hadi bakalım. Hocam.
Sucuğa yumurta kırayım mı kırmayayım mı? Sadece sucuk mu yiyelim?
Yani sucuk yiyelim ya. Çok şey var çünkü.
Hı.
Zam gelmedi. Geçen sene de aynıydı.
Baba bana su verir misin?
Annem kalk sen de bardakları al.
Neyse ben şu kalsın.
Doğa.
Ha, yok yok yok. Gelemiyorum.
Kızlar böyle soframızda son hali böyle. Oh mis gibi. Haydi afiyet olsun bize. Pidelerimiz de ısınıyor. Bayramın son, aman son pidenin günü. Gerçi bizim fırınlarda ara ara çıkıyor ama iyice bir dedik 4 tane ekmek yerine pide bugün.
Ya.
Domates.
Hı hı.
Bayramın ikinci gününde kızlar sabah kahvaltısı için simitçiye geldik. Şu sade poğaçanızdan bir alalım. 3 tane rica edeceğim. Çok güzel oluyor kızlar buranın sade poğaçası. Ve de simit. Her şey çok güzel.
Kıymalı.
Doğruyorum bunu.
Evet, bir tane de kıymalı. Ablacığım şöyle şey olsun ya. Şu olabilir mi?
Patates, tamam.
Ha, kıyma.
Kıymalı, bu kıymalı, bu dördü kıymalı, bu kıymalı.
Ha. Biraz pişkin olsun dedim. Tamam, fark etmez o zaman. Peki. Tamam.
Tamam, bir de ısıtırsan.
Sıcak mı? Ah, süper. Aliye'nin siparişi kıymalı Karaköy böreği. Kızlar burası Tuna Kafe. Balgat'ta bizim. Özellikle simiti muhteşem. Ankara'nın en iyi simitlerinden biri diyebilirim ve özellikle sade poğaçasını çok seviyoruz. Ama çok çeşit var tabii, bakın burada. Tahinlisi, tereyağlı simiti, su böreği, böyle kesme börekleri. Pizzası da çok güzel. Pizzasından da aldık daha önce. Yok ablacığım, teşekkür ederiz. Ve aldık kızlar Tuna'dan böreğimizi, poğaçamızı, simitimizi. Ve şimdi gidiyoruz. Nereye? Kayınvalideme gene. Murat şu gözlüğünü bari çıkar. Asansördeyiz ya kocam.
Ben üşendim ya çıkartmaya ya.
Çıkart.
Çıkartırız.
Bak şimdi. Anne gene biz. Dün de biz, bugün de biz.
Evet.
Bu arada kapı süsünü ben yaptım. Kızlar nasıl olmuş? Kayınvalidem kapı süsü. Vallahi çok güzel oldu.
Siparişlerinizi bekliyoruz.
Ona <laughs> hediye ettim. Gene biz anne, gene biz.
Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İkinci kez kahvaltı.
Yeni kahvaltıya geldik. Yeni kahvaltıya geldik.
Geldiniz mi?
Bayram mübarek olsun. Tekrar tekrar.
Allah razı olsun.
Baba gene biz.
Kızım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ve kızlar, kızlar, kızlar. Şimdi de kahvaltıdan sonra markete geldik. Birkaç eksiğim var. Onları alacağım. Şöyle alışveriş arabamı da aldım. Kahvaltılık reyonundayım. Ve şimdi de Aysun ablaya geldik kızlar. Vişne suyu getirdi. Çayı beklemedik. Çünkü buradan da başka yere geçeceğiz.
Aysun dolmayı kim sardı?
Ben ya her seferinde soruyorum bana da öylesin ha.
Kim saracak Murat?
Biliyorsun Aysun.
Allah Allah.
Sen mi sardın?
Vallahi ben sana içini hepsini ben hazırladım.
Tamam iyi. O zaman yeriz.
Niye soruyorsun? Kim yapabilir?
Kadınlar sardıysa bilmiyoruz.
Yapraklar sanki biraz daha mı büyükmüş değil mi?
Evet.
Oh, su böreği ve dolma.
Ben ilk önce kendim aldıydım onu.
Hadi gömelim.
Ondan sonra sana yaptım.
Buraya koy baba.
Altını içti,
Bekle.
<laughs>
Yaman bak. Gel bakalım.
Kızlar bugün de bakın neredeyim.
Bak.
Şimdi Aysun abladan geldik. Büyük görümceme, yani ortancı görümceme Ayten ablaya geldik. Bize böyle içli köfte yapmış.
Gel.
Fırında çanak köfte, patates püresi, birazdan kaşarını verecek. Burada da böyle mis gibi bir pilav. Ve burada yağı verilecek mercimek köftesi ve salata mis gibi. Ayten abla. Ay İroş'um da böyle bir triliçe yapmış. Kızlar bakar mısınız? Aynı hazır gibi.
Değil mi?
Harika yapmış valla. Karameline kadar kendisi yapmış. Valla bravo. Canım benim nasıl uğraşmış. Burada da tabii ki bayramın olmazsa olmazı börek.
Ama dolmam yok.
Aman dolman olmasın kız, kaç gündür dolma yiyoruz.
Bu ne?
Yamaniko. Senin ağzını yerim.
Anne buna ne diyor biliyor musun? Bu ne?
Ruj. Değil mi yengem? Kızlar şimdi de içli köfteyi kızartıyor.
Yetiyor mu bize?
Ay sana bir şey diyeceğim. Hepsini kızartma kız, çok yapmışsın. Vallahi yenmez. Hı hı. Birer tane kızartsan yeter.
Boyamayalım oğlum. Boyamayalım. Boya. O zaman şunların yanına ilave edelim. Onu da böyle.
Kız ne kadar kalın koydun kaşarlarını Ayten abla.
Olsun, bol kaşarlı güzel olur.
Ay eline sağlık.
Şöyle Yanlarına doğru aksın sarsın.
Aksın değil mi? Kaşarlarını da koyduk kızlar.
Şunları şey yapsın.
Çanakta köfte, patates püresi üzerine de böyle kaşar. Şimdi tekrar fırına vereceğiz. Haydi bakalım.
Bugün gelmiş de kafadan dönmüş.
Evet, masamız da hazır böyle şekerlerim. Yemeklerimizi de getirdik. Diğeri de fırında. Ve köftenin son hali. Hii, mis gibi olmuş kızlar. Harika.
Bak tekerlek.
Kızlar şimdi de
Evine gitmiş, evine hastaymış. Duygu. Al. Sana soğuk su.
Ne yok? Ay
Al canım al. Sen ister misin soğuk?
Başka var mı?
Kızlar şimdi de eşimin halasına geldik. Müyesser halaya.
İstemeden getirilen su.
Size bir şey göstereceğim. Çok güzel zaten
Anne bunda normal kanalar yok ki zaten.
Böyle şıkır şıkır vitrinle her gelişimde böyle bir bakıyorum. O kadar böyle hoşuma gidiyor ki. İçindeki böyle çok eski böyle antika gibi nostaljik şeyler var. Şimdi size göstereceğim. Bakın kızlar fincanların güzelliğine. Çok öncelerde rahmetli eşi hep yurt dışına gidiyormuş. Sanırım oradan geldi bunlar. O kadar güzel ki. Bir bakın. Hele şu takımı.
Aç aç. Bunlar açıktı. Doldurmuş hala.
Çok güzel. Çaydanlığın güzelliğine bakın.
Dolaba koyuyorum onları açık.
Hala vitrinine çekiyorum. Çok güzel ya. Her gelişinde bir bakıyorum buna yani böyle.
Eskinin şeyleri.
Değil mi hala? Nasıl nostaljik, nasıl güzel.
Evet, evet.
Dedim eşi getirmiştir kesin halamın dedim.
Evet, Almanya'dan getiriyordu ya tıra gidip gelirken acı şunlar falan hepsini onlar getiriyordu.
Değil mi? Çok güzel vallahi kızlar. Tam böyle nostaljik.
Fıstığım benim.
Teşekkür ederim.
Halam yine haçlığını verdi. Ay hala kesene bereket, olur mu öyle şey canım?
Saysın benim kızım, tatlı kızım.
O yerim ben sizi. Öyle konuşuyor böyle. Ben Çiçeklerle konuşuyor.
Bayramın en sevdiğim hali.
Bölümü.
Çiçekleri muhabbet ediyor.
Dede al kolonya.
Ben camın önünde. Camın önündekilerden de şey yapalım.
Ay şeker vermedim.
Evet,
Ama ben bu sene draje almayı unuttum ya.
Bu Mesut
Hey kız, sen hep draje alırdın Ayten abla. He.
Bu sene ben size alışveriş yaptım.
Hangilerini
Doğru, sen
Çikolata.
Ama güzeldi çikolataların gene de.
Paketini aç ye.
Hmm.
Ay şok.
A101 şok.
Ben
Güzeldi valla.
Ya.
Vallahi şu an
Karıştırdık ya.
Bim'den alırdım, alamadım şeyden. Bademler.
Mesut şeyden almış, çiçekçiden almış ama çok güzel. Biraz pahalı ama.
Hangisi güzel anne?
Vallahi A101'den şoktan aldım.
Pahalı aldım, alacağım.
Çok güzel. Bilmiyorum. O Max Barlar falan var ya, çok güzel.
Ha, güzeldi vallahi evet.
O Max Bar.
Tazeydi bir de.
Enişteye verdin mi?
O aa şuna da güzel.
Alacağım.
O neyle vişne şey çilek mi?
En büyüklerden başladım.
Yok, şey. Geç vakte kadar da oturdular.
Oh.
Güneş nerede? Almanya'da mı?
Güneş Amerika'da.
Ay bolçi.
Yok, Amerika'da diyor, Fransa'da.
Bolçi.
Bol çiğ.
Evet, bir tane de şöyle draje alıyorum. Tamam.
Afiyet olsun.
Celal, ben, annem, sen.
Koyayım azıcık hadi.
Hala inan yiyemez.
Ay hala çok güzel yapmıştınız yine eminim ama.
O zaman ne olacak biliyor musun? Birer tane koyalım.
Tamam, birer tane. Şuradan da tatlılığım. Oradan da dolma koyalım.
Neli börek hala?
Nasıl?
Neli börek?
Peynirli herhalde.
Peynirli, patatesli.
Oh ellerine sağlık.
Sabahtan beri bu üçüncü misafirliğimiz.
Burada da tatlımız var.
Sen mi yaptın hala?
Şunu ben yaptım da şu hazır bulunuyor.
Şöyle üçer tane koyalım Duygu o zaman ya.
Ellerine sağlık.
Şunu ben yaptım.
Çok koymuyorum Duygu.
Burma. Burma kadayıf.
Burma da
Burma tatlısı.
Duygu.
Dolması. Evet.
Üçer tane koy.
Evet Ayten ablacığım üçer tane koy. Güzel oluyor halamın dolması.
Fazla fazla koy ya.
Hala.
Halası.
Yani, vallahi yemez ben tatlıyı bir zor yedirdim bunlara kız. Vallahi.
G'de halamın evinde işte insan tatlı geliyor yani, değil mi hala?
Geliyorsunuz.
Evet.
Yani ben şey yapıyorum.
Bence de.
Görüşemiyoruz işten güçten.
Doğru söylüyorsun halacığım.
Bayram kutlu olsun.
Canım, canım, canım.
Canım ablacığım. Bir tane.
Büyükten küçüğe. Ay canım benim. Kurban olurum.
İyi bayramlar Duygu.
Ay canımın içi kurban olurum sana.
Teşekkür ederim. En fazla ona geldi ama.
Ay kurban olurum. Yaşa göre canım, yaşa göre.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Oh, Allah bana sana, ben size. Canım.
Ve kızlar bugün bayramın 3. günü. Bugün de arkadaşlarımla kahvaltı etmek istedim. Onları davet ettim. Ya siz yerim. Bayram harçlıklarını aldılar. 5 lira, 10 lira, 20 lira olmak üzere. Yaş sırasına göre. Güzel kızları da geldi. Allah'ım yarabbim.
Aşkım sabah kalktık zaten.
Kızlar böyle de sofra hazırladım. Güzel böyle patatesli, sucuklu, kaşarlı, yumurtalı güzel bir tepsi kahvaltılığı yaptım. Böreğim var, sosis, böyle peynir tabaklarım. Evet, hadi bize afiyet olsun şekerlerim.
Ya nasıl gitsin
Kızlar, İlkemiz de geldi. Canım benim. Ta nerelerden, Burdur'dan geldi. Bugün de biz de beraber. Ki vlog.
Fark ettim.
Vlog yok. Yok.
Çekmiyor Çünkü bildirim geliyordu bana eskiden.
Çekmiyorum ki. Aynen öyle. Yok yok, çekemiyorum artık.
Acaba neden izlemiyorum? Ay ay ay.
Kızlar, hadi buyurun. Hadi
Duygu duygu duygu.
Ay hepsi çok güzel. Hangisini yiyeyim?
Ekin koş.
Şu pembe.
Koş oradan al istediğini.
O yeşil de çok güzel. Güzel. Bu çok